Beraber kurallara uyarak mücadeleye devam edeceğiz.
Aynen. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
Çok sağ olun Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun.
Allah iyilik versin. Sağ olun.
Abi arkadaşım.
Hayırlı işler. Nasılsınız? Tut alayım ablacığım. Tut versen bana.
Mehmet abi. Dur abi.
Çok bozar mı?
Ne işte. Doldur öyle. Tamam. Bir kutu daha istiyorum. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin. Amin cümlemize.
Sizin gibi başkanımı gördüm, çok
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben tanıdım bilmiyorum.
Tanıdım, tanıdım. Görüşmek üzere. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin.
Ne kadar oldu?
Sonra makineye. Sağlıklı. Ben de şunu söylüyorum. Sağlık Bakanlığı'nın uygulanması gereken birkaç adım var. Bunlardan en önemlisi maske ve mesafe. Tüm yurttaşlarımızdan maske takmalarını ve mesafelerini korumalarını rica ediyorum. Eğer biz bu kurallara uyarsak Covid'den de korunuruz. Sizin de katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim.